Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nereye geldik?
İBA.
Ya Ikea kardeşim, Ikea ya. Bir
İBA.
Ikea. Neyse, bunun için sen de
İBA.
Kardeşim.
Ay, baba ne ya?
Tamam. Arkadaşlar
Kızlarım, kızım ne korkuyorsun?
Ya baba. Arkadaşlar bu sefer çok güzel bir şekilde çekiyorum. Artık parmaklarımı görmüyorsunuz. Yay! Değil mi? Kardeşim ne olur troll olma. Evet arkadaşlar, bu sefer Ikea'ya geldik. Değil mi anne?
O sırada ben selamlar, bir bana nene Ellen Godzilla demiş. Pardon, benim adım Nes Godzilla.
Kardeşim troll olma ne olur. Arkadaşlar şimdi içeri gireceğiz. En son yemek yerinden yemek yiyeceğiz. Şimdi normal konuya dönüyoruz. Troller artık yok troll. Ay. Buraya geçelim. Buradaki abileri. Sana selam. Bir tane alalım. Pembe mi alalım kardeşim? Sen seç.
Pink. Abi ya.
Bak. Kardeşim sen sürekli o troll sesini kullanma. Tatlı sesini kullan. Senin istediğin her şeyi
Ya benim apışoputimi.
Şimdi asansör. Aa! Mutfak malzemeleri. Şimdi hangisini istiyorsun kızım kaplardan?
Pamuk şeker.
Kızım bak. Baykuşlu mu ayılı mı? Ayı dediğinde de azıcık ayıp oldu ayı deyince.
Pamuk şeker.
Dur, onu sonra düşünürüm. İlk başta hangi kap istiyorsun? Söyle.
Başka ben tuttuğum takım kırmızı. Futbol takımından kırmızı tutuyoruz ya.
Tamam kırmızı baykuşlu.
Kırmızı Fenerbahçe'yi gösteriyor. Biz Fenerliyiz.
Evet. Bu kahve makinesini alıyorum.
Allah.
Bunları alıyorum bardaklar. Hepsine kahve doldurdum.
Anne pamuk şeker ver onu. Pamuk şeker istiyorum.
Kızım bir sus.
Kızma annemi. Anne. Baba annem beni dövüyor.
Ne diyorsun ya? Kızım yaramazlık yaparsan almam o şeyi.
Kızım.
Ha. Allah ama pamuk şeker makinesini alacak mısın?
Belki. Ablan şunu istiyordu. Sen bunu ister misin?
İstersen de pamuk şeker şeyi de olur.
Dur. Şu ördekliyi alacağım. Çok şirin. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım.
Bu arada hanımefendi beyefendi artık pamuk şekerlerimizde bedava alırsanız bir bedavaya kazanmış olursunuz. Ben oradaki çalışan beyefendi.
Kızım. Bunu ben alıyorum.
Efendim anne?
Ben bunu aldım. Bak. Koydum poşete, görüyorsun yok oldu.
Evet.
İşte kızım. Aldım ben bunu ama birkaç aya gelecek.
Tamam.
Artık sustu, çok mutluyum. Bu alev eden tavayı alacağım. Çok güzel bir tavaymış. Tavsiye ediyorlar. <sighs> Tamam.
O sırada baba. Ben niye çanta taşıyorum ya?
Dur. Bu sığmıyor. Bir tane daha solo alalım. Solo güzeldir. Ama bana çanta taşıyor.
Meli beni çıldırtma. Ben niye çanta taşıyorum?
Çünkü sen babasın. Evimizin direğisin. Kızım sen de karameli taşı.
Kayamel. Evet arkadaşlar ben Kayamel.
Geldik. Şu ışıklandırmalara bakın.
Geldik, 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 geldik.
Kardeşim ışıklandırmaya bak.
Wow, mükemmel, so cute.
So cute mu? Anne, kardeşim İngilizce öğrenmiş. Anne.
Aferin benim tatlı kızıma.
Tövbe estağfurullah. Anne. Bana şunu alır mısın?
Alırım tabii kızım.
Kardeşim sen bunu alalım mı?
Anne bana şu ateş gibi olan lambadan alır mısın? Çok tatlı duruyor. Alırım tabii kızım. Anne bir de bana şuradaki şeyi alır mısın? Böyle baykuşlu gibi alırım.
Yuh. Anne bana da şunu alır mısın?
Alırım da kızım sana bugün hediye bir şey aldık. Bak onun yanındaki şey sana hediye gelmiş bugün.
Şimdi
Kızım dur, onun istediğin şeyin yanındaki şey sana hediye gelmiş.
tıraş makinesi alalım baba. Ma.
<laughs>
Anneler günü için parfüm bulduk biz kardeşimle, değil mi kardeşim?
Evet. <laughs>
Nasıl anne?
Çok güzel kızım.
Hadi gidelim artık. Banyo reyonunda alacağımız pek bir şey yok. Oyun alanı bak kardeşim.
Çok güzel. Evet.
Buraya en son gidelim. Çünkü daha oralar var. Ben burada sıkılıyorum. Anne ben orada telefonumla takılmaya gideceğim. Vanilya sen de.
Ya anne, ben istemiyorum buraya girmek.
Anne ben kardeşimi oyun alanına bırakacağım. Gel kardeşim.
Tamam kızım, bırak.
Kardeşim gel. Sevdin mi?
Hı hı.
Gel vanilyayı da zıpla.
Çok güzel. Zıp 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 zıp. Abla beni videoya çek.
Tamam. Çektim. Şimdi o sırada bizimkiler. Şu mobilya çok güzel.
Oh, kesinlikle almalıyız. Her şeyden almalıyız.
Abartma.
Onu da alacağız, bunu da alacağız. Bak işte gör.
Tamam. Oyuncak reyonuna gideceğiz. Çocukları çağıralım mı?
Ay yok yok yok. Şimdi şunu da alalım, bir hallederiz. Birkaç saat sonra geçer. Birkaç saat geçer. Şunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Bunu da bunu da. <laughs> Aldık. <laughs>
Yeter bu kadar.
Yok, son bir tanecik. Şunu alalım.
Tamam. Bu kadar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Baba kardeşimi videoya çekiyorum burada.
Yo ya bu shiva ayuka yi chi chi cha chi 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 chapa chapa dubi dubi chapa dubi. Zaten ben şeylerle oynayayım. İyi yapıyorum. Çivi çivi çapa çapa dubi dubi çapa çapa.
Tamam kardeşim çekmiyorum artık. Gel. Şimdi oyuncak reyonuna mı gidiyoruz? Kardeşim burada çıldırabilir. Bırakıyorum.
Her şeyden istiyorum.
Yuh.
Şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Her şeyden alamazsın.
Hı.
Kardeşim şimdi dur, ben anneme bırakıyorum. Kardeşim neleri alacaksın?
Hepsini alacağım.
Kardeşim hepsini alamazsın.
Alayım. Bu kadar basit. Alayım.
Ya kardeşim bak, bazı oyuncaklarımız sende var bak. Bu var mesela, bu var, bunlar erkek oyuncağı.
Ama çok güzel oldu.
Anne şöyle şuna ya. Tasarruflu kullanmazsak bak şimdi. Tasarruflu kullanmazsak otele gidemeyebiliriz. Sonra sen tablette paralı şeyler istiyorsun ya, onları alamayabiliriz. Kardeşim. Anladın mı beni? Kardeşim.
Efendim?
Kardeşim. Bak şimdi hepsini alırsak bunları. Bak internette istediğin şeylerin parası yetmez.
Bak abla o zaman şu Uğur böceğini alacağım. Şu Vik Vik'ten alacağım. Sonra şu tırtıldan alacağım. Sonra bir tane şu Crow'dan alacağım. Sonra bir tane havuçlu tavşan alacağım. Sonra bir oyun çiti alacağım. Bu kadar.
Dur. Annem hepsinin listesini yaptı.
Slime alacağım. Bir de slime alacağım.
Kardeşim slime'ımız var. Şundan alsın mı sana balık adam? Balık adam.
Evet. O kadar olmaz. O kadar bana bir kere balıkla kapı açmıştı.
Bunlar sadece soruyorum. İstemiyorsan gidelim. Bu çok şirin ya.
Crow istiyorum ben. Crow istiyorum.
Kuro bu.
Evet.
Tamam. Sığmıyor. Sana baloncuk da aldım bak.
Bir de Piper. Bir de Piper.
Aa, şunlardan açalım mı?
Bir de alalım.
Açalım açalım. Ya.
Açalım.
Bu kötü.
Değil mi?
Hakikaten. Acaba benim için güzeldi ama neyse.
Kardeşim senin için her şey güzel. Oyuncak olsun yeter senin için. İster misin? My Melody. İster misin kardeşim?
İsterim My Melody. Ne güzel bir karakter.
Tamam. İstersin. Bundan ister misin? Kuromi.
Abla kendine doğru getirir misin? Göremiyorum. Anneme doğru getir. Kuromi, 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 Kuromi çok güzel.
Alıyoruz. Sepete mi koyalım, elinde mi taşıyacaksın?
Elimle taşıyacağım tabii ki. Hadi bakalım.
Ya bu ne ya?
Bakayım. Crow, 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 crow.
O kural değil. Kardeşim o kural değil ya. O bir ördek. Pomponi ben alacağım.
Ya öf tam be.
Ama senin çok oyuncağın var. Keropi.
Hı? Ya bu çok güzel, ben istiyorum.
Kardeşim Pomponi'de değilsek.
Terapi.
Pomponi. Aa dur. Kardeşim sen Keropi'yi al. Bu diğerinde de belki Keropi olur. Onu da ben alırım. Bunu ister misin? Ya bunu ben de istiyorum kardeşim. Kim alsın?
İstemiyorum.
Tamam ben alıyorum.
Çok pis, çirkin.
Bunu ben istemiyorum. Sen istiyor musun?
Hayır.
Çok çirkin değil mi? Ne? My Melody.
Ben istiyorum.
Kardeşim sana My Melody aldık.
Ama çok güzel. Hello Kitty, ben istiyorum.
Sana Kardeşim dur. Hello Kitty'yi ben aldım. Hem bir şey göstereceğim kardeşim sana. Bu ne? Kardeşim ben Hello Kitty'yi kendim almak istiyorum. Bunlar çıktı. Bu da çıktı. Sinemelon. Kardeşim bunu ben alayım.
Tamam. Al.
Ne? Yine Sinemelon.
Bak, bir tane silemelon bana verir misin?
Kardeşim. O zaman sen de bana bir tane Kuromi vereceksin.
Öf tamam be. Ne?
Sen de bana bir tane Kuromi vereceksin.
Tamam.
Bu Hello Kitty çıktı. Kardeşim sana da Hello Kitty alalım mı almayalım mı? Aa Keropi.
Keropi istiyorum.
Tamam Keropi'yi aldık. Ben de bir tane daha Kuromi alıyorum. Pompori.
Ben istiyorum.
Tamam. Kendime de aldım zaten. Kuromi ile Pompori sığmadı. Kardeşim bunları buraya koyacağız. Bunu da ben taşımak zorunda kalıyorum.
Şimdi diğer kısma geçelim.
Dur ya. Bunu niye babam taşımıyor? Kardeşim bunu sen taşır mısın?
Ah çok ağır.
Yok kardeşim içinde az şey var.
Ama arkadaşlar yüzümü göremiyor.
Arkadaşlar sanki babamızın yüzünü görüyor. Dur aklıma büyük bir fikir geldi. Çok zekiyim çünkü. Bak büyük fikir.
Ben şey istiyorum abla ya. Bir tane kalem kutu şeyi var.
Bunu mu?
Evet ondan istiyorum. Bir de bir tane bulutlu oyun konsolu istiyorum. Var ya hani bulutlu.
Bu.
Evet bir de kalpli var mavi böyle. O defterden istiyorum.
Kardeşim yuh.
Abla sonra ne olacağım? Abla ya da ben bulutlu şey istemiyorum. Tableti istiyorum.
Kardeşim bak. Bunu da dur. Tamam bunu mu istiyorsun?
O değil. Diğer taraftaki raftaki tablet.
Kardeşim bunu ben alacağım.
O değil. Diğer onun altındaki.
Bu.
O değil. Diğer raf. Evet o. Evet o.
Tamam bunu da alalım. İstersen oyun konsolunda bunu da alalım.
O olur da onun bir de o kalemi var.
Tamam kalemi yok ki. İstersen kalemi yerine bulutluyu alalım.
Beyazlı beyazlı bir şey var o. Beyazlı bir şey var. Bir de defter istiyorum mavili böyle.
Bu olur mu?
Olur.
Kardeşim yuh.
Defter istiyorum bu kadar. Sonrasını sana kalsın.
Tamam. Bu mu?
Evet.
Ben de bundan bir tane alacağım. Şu kalem kutudan alacağım. Çok değişikmiş. Şundan. Kardeşim ben çoktan belirledim ne alacaklarımı. Tetris.
Birkaç saat sonra.
Şunu da alacağım. Sonra şunu alacağım.
Av, av, av. Yeter ama ya. Sıkıldım ben ya. Hadi yemek yerine gidelim. Sosis yiyelim ya.
Gel. Ne alsam başka? Popit. Tamam, bu kadar. Çok güzel. Kutuyu kapatamıyoruz. Neyse, bu açık kalsın. Kardeşim hazır mısın? Arkadaşlar biz ödemeyi yapmışmışız gibi sayın. Arkadaşlar ödemeyi yapmışız gibi sayın. Şimdi arkadaşlar
Abla Kuyomili oyuncağımı düşürdü.
Al kardeşim ya. Kardeşim almıyor. Ha, al. Arkadaşlar şimdilik ne yapıyoruz? Veda ediyoruz. Şimdilik görüşürüz. Kardeşim bay bay diyecek misin?
Bay bay da biz yemek yemedik.
Ya evde bir dahaki videoda yeriz.